Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oran orantıda 7. teste kalmıştık ve bu oran orantının son testi arkadaşlar. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki, şimdi yukarıdaki tablo bir üniversitenin analiz dersine giren Eylül'ün bu sınavlardan aldığı notları göstermiş. Alınan notlar ve notların ortalama etkisi. Yani ilk sınavın %30'unu alıyor, ikinci sınavda %20'sini, finalinde %50'sini alıyor. Bir sizin geçme puanınız oluyor. Dersin hocası ders performansını dikkate alarak sisteme girilecek notun 1/4'ü kadar ek puan vererek, yani %25'ini arttırmış, sisteme giriş yapıyor. Son durumda sistemde görülen not 40'mış arkadaşlar. Şimdi 40 ise eğer, yani biz atıyorum A notumuz var. Bunun 1/4'e ek puan geldiğine göre, yani 1'in üzerine 1/4 eklediğimizde, yani A'yı 5/4 ile çarptığımızda ne yapacak? 40 yapacak. O zaman buradan 5A eşittir 160'tan A buradan ne yapar arkadaşlar? 32 yapar. Demek ki arkadaşımızın gerçek notu 32'ymiş. Şimdi 32'yi nasıl almış? Şöyle almış. Böyle bir not almış. 2x artı y diye bir not almış. Hoca bunun %30'unu alıyor. 3 bölü 10'unu alıyor. Değil mi? Artı daha sonra ikinci vizenin de %20'si alınıyor. Yani %20'si demek 2 bölü 10'u demek. Bu da 3x artı y. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Finalin 4x eksi y'nin %50'si. Yani final notumuzda 4x eksi y, bunun da 5 bölü 10'unu alıyor. Buraya da ne yazacağız? 4x eksi y yazacağız. Doğru mu? Ve burada bunu da alacağız. Sonra burası kaç yapacak? 32 yapacak. Bu işlemin sonucunu merak ediyoruz. Burada mutlaka bir güzellik vardır. Şu 10'ları bir temizleyelim isterseniz. Hepsini 10 ile çarpalım. Hatta şunu 10 ile çarpalım. 320 bölü 10 diyelim. Bunu da götürelim. Şimdi sonra bunları dağıtalım. 6x artı 3y artı 6x artı 2y artı 20x eksi 5y. Bak 3y, 2y eksi 5y gitti. 6x, 12x ne yaptı? 32x yaptı. 32x de 320 ise x buradan nedir o zaman? 10'dur diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. Ve birinci soru çözümü bu şekildeydi. Şimdi geldik 2'ye. X tane bilye 3 kişiye 2, 5 ve 6 sayılarıyla ters orantılı paylaştırılıyor. Şimdi ters orantılı değildi. Birleştiği yere tamamlayan sayılarla orantılıydı. 2, 5, 6 nerede birleşir? 5, 6, 30'da birleşir. 2'yi 30 yapmak için 15 kat. 5'i 30 yapmak için 6 kat. 6'yı 30 yapmak için 5 kat şeklinde söyledik. Doğru mu? Şimdi buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X tane bilyeyi böyle paylaştırdık. Yani bizim bilyelerimiz 15, 6, 11, 26 tane minimumdur. Daha fazla olabilir. Şimdi 26 tane bilyeyi 1, 3, 9 ile doğru orantılı paylaştırabilir misin? Başka şekilde.
Topladığında 13 yaptı mı? Yaptı. O zaman paylaştırılır bence. 4, 9, 13 topladığında ne yaptı? 26. 26 kat yapar. O zaman 26'ya bölünebilir. Tamam, okey. Ama mesela bu üçün toplamı kaç yaptı? 39. Yani sizin bu üçüne dağıtmanız için bir kere minimum 39 bile ihtiyacınız var ama bizde minimum 26 bile var. O zaman 3 şeklinde olmuyor. Yani doğru cevabımız ne gelir? İkinci soru için Denizli gelir diyebiliriz. Şimdi geldik 3'e. Sorumuza bize diyor ki yanda verilen iki kişilik bir pizza yapımı için malzeme miktarları verilmiş. Miktarlar kişi sayılarıyla orantılı. Tamam. Yani iki kişilik olunca bu aralarında oran, yani orantılıysa bir problem yok bence. Yani 150 sucuk var. Sonra 100 peynir var. 250 de X var diğerleri. Peynir miktarının sucuk miktarının oranı X artı Y. Şimdi peynir neydi? 100'dü. Sucuk da 150 idi. Bu arasındaki oran neymiş? X artı Y bölü X artı 5Y. Bakalım ne çıkacak. Şimdi 50'ye bölsek 2, buradan 3, içler dışlar yapsak 3x artı 3y eşittir 2x artı 10y yapar. 2x'i bu tarafa attım. X kaldı. Bunu da buraya attım. 7y yaptı. Demek ki x neymiş? 7y'ymiş. 12 kişilik pizza içindeki peynir miktarının diğer malzemelere oranı. Şimdi peynir miktarının diğer malzemelere oranı. Şimdi diğer malzemeler dediğimiz bu. Yani aslında 100 bölü 250. 6 katına çıkarsak bir şey değiştirmeyecek ki. Onlar da 6 katına çıkacak. Bu da neymiş? Z bölü 4y'ymiş. 50'ye bölsek 2, 50'ye bölsek 5. Bu 4'ü buraya alsak o zaman ne oldu? Z bölü, şimdi konuşamadım. 2, 4'ü <laughs> buradan buraya alacağız değil mi? O zaman ne oldu? Z bölü Y eşittir 8 bölü 5 yaptı. Z 5 8'miş, Y 5'miş. Bir de şurada X eşittir 7Y var. X eşittir 7Y var. Şimdi buradaki X, Y, Z'ler oran. Yani oradakiler sayı. X, Y, Z başka hangisi olabilir? Bakalım bir. Mesela buna 1 versek X ne olur? 7 olur. Şimdi X, Y'ye 1 vermeyelim. Y'ye 5 verelim. Buradakiyle örtüşsün. Buna 5 verelim. O zaman bu ne yapsın? 35 yapsın. O zaman X 35 iken Y 5. Y 5 iken de Z 8. Yani 35, 5, 8 sırasıyla ilerlesek minimum 48 olacak. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Zaten olabilir diyor. Yani 96 da olabilir. Bunun katları da olabilirdi. Ama şu an cevabımız ne gelir? 48 gelir diyebiliriz. Bilginiz olsun. Şimdi dördüncü sorumuzdayız. Bakalım dördüncü sorumuzda bize ne diyor? Yukarıdaki şekilde birbirinden farklı birimlerde ölçüm yapan A, B tartıları verilmiş. Birbirinden farklı birimlerde tartım yapıyor. Atıyorum bir tanesi atıyorum net olsun mesela logi. Tamam mı? Bunun bir ağırlık birimi logi olsun. 1 logi, 2 logi, 3 logi. Tamam mı? A tartısı 24 logi.
B tartısı da 36 gram gibi. Yani ölçüyor. Yukarıdaki şekilde birbirinden farklı birimlerle ölçüm yapan A, B tartıları verilmiştir. Bir çuval cevizin A, B tartıları arasındaki her seferinde rastgele pay edilmesiyle oluşan 3 farklı durum yukarıda gösterilmiştir. Yani mesela bu A tartısı 24A'ya tekabül ediyor. Bu da 36B'ye tekabül ediyor. Sonra bunu topladığınız zaman bakın bir cevizi biz böyle dağıtmışız. Sonra bir cevizi burada dağıtmışız. Ne yapmışız? 40A artı 24B diye dağıtmışız. O zaman bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 12 tane B neye eşit olacak arkadaşlar? 16 tane A'ya eşit olacak diyebiliriz. Doğru mu? O zaman işte bu 4 iken neyse oraya girmeyeyim ben. Bu şekilde tabii o zaman 4'e bölersek 3B eşittir 4A'dır diyebiliriz. Yani bu B gram dediğiniz şey 4x ölçüyormuş. Değil mi? B demek 4x demek bir tanesi. A ise 3x'tir. Aslında şöyle değil mi? B dediğiniz şey 4x'e tekabül oluyor. Yani 1B 4x gram. Mesela 1A da 3x gramdır. Peki o zaman A tartısı ve B tartısı yalnız yine bir torba ceviz dağıtıyorduk değil mi? Bizim aslında şurası bizim toplam bir cevizin ağırlığı. Yani 24 tane A 3x artı ne yapacağız arkadaşlar? 36 tane B 4x. Burası 144. Burası da 72. 216x'miş bizim cevizimiz. A'dan 3x'e o zaman burası 192x'i zaten bu ölçtü. Artı B'si 4x'ti. Orada yazan sayı ne olsun mesela? M olsun. M çarpı 4x eşittir 216 yapacak. Burası o zaman kaç yaptı? 16, 8, 24x yapar. O zaman M de buradan ne yapar? 6 yapar. Demek ki burada ne gözükmeli? 6 gözükmeli diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Geldik son sorumuza, beşinci sorumuza. Yukarıdaki tabloda Ahmet'in ve İbrahim'in test sayıları farklı olan sarı, mavi ve kırmızı renkli testleri çözme hızları verilmiştir. Ahmet'in sarı ve mavi testleri çözme süresinin İbrahim'in kırmızı sarı testleri çözme süresinin oranı 5/4'tür. Buna göre kırmızı test sayısının mavi test sayısının oranı kaçtır? Test sayıları da farklı. Şimdi 4, 3, 2, 5, 4, 3 bunlar hızları değil mi? O zaman şimdi işçi problemlerini yapacağız. Onu ben size anlatacağım da şöyle yapalım. Mesela burası 60 A olsun. Burası 60 B olsun. Burası da 60 C olsun. Yani hepsi 60'a bölünsün. Buradaki sayılara bölünsün. Burası 60 A test var. Burada 60 B test var. Burada da 60 C test olsun. Şimdi o zaman biz diyoruz ki Ahmet'in sarı ve mavi testleri çözme süresinin. Ahmet'in sarı ve mavi testleri çözme süresi nedir? 60A'yı 4V'ye böleceğiz. Değil mi? Çünkü çözme süresi bu. O zaman Bu hızı galiba değil mi? Hızları bu. Ben işi hıza böldüğümde neyi bulacağım? Süreyi bulacağım. Artı 60B'yi de 3V ile çözecek. Bu Ahmet'in çözme hızı. Bunu buraya alalım. Sonra bir de İbrahim'in çözme hızına bakalım. 60 kim? Ahmet ne? İbrahim neyi çözüyor? Kırmızı ve sarıyı çözüyor. Yani 60C bölü 3V artı kırmızı ve sarı mı demiştik? Kırmızı ve sarı dediysek şöyle 60A bölü 5V. Değil mi? Bu da zannedersem İbrahim'in mi? İbrahim'in çözme süresi. Bunu buna böldüğünüzde burası 5 bölü 4 geliyormuş. Şimdi burada ne yapalım? Burada V ile çarpalım. Bak burayı da V ile çarpalım. Burayı da V ile çarpalım. Önce şuradaki V'leri götürelim. Şuradaki V'ler M'ler kalmasın. O zaman 60 bölü 4 ne yapar? 15A artı 20B bölü 12A artı 20C yapar. Bu da ne eşitmiş? 5 bölü 4'e. Şuradan bir içler dışlar yapalım. Bu soru buradan gelecektir. O zaman ne yaptı? 60A artı. Yani normal bildiğin hareket problemi gibi çözdüm soruyu. Değil mi? 60A artı 100C eşittir 60A artı 80B. Evet geldi. Şunlar birbirini götürdü. Şu şuna eşit. Eşitlik olması için de 400'de birleşse bu 4. Bu da 5 yapar. Kırmızı test sayısının C4 B5. C4 B5. Bizden istiyor? Kırmızı test sayısının mavi test sayısının oranı. Yani 60C'nin yani C'nin mavi testte B'ye oranı yani 5'e oranı diyebiliriz. Değil mi? B'ye oranı yani 4 bölü 5 mi? Bak bakalım 4 bölü 5 var mı? Uf, Allah'tan 5 bölü 4'te yok. Neyse bu da orantının son testinin son sorusuydu ve böylece orantı konusunda tamamlamış olduk. 3. bölümün ilk konusu olan orantıdan sonra bir sonraki konumuz sayı problemleri. Sayı problemlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.